Merhaba dostlar, e, bu dersimizde Google reCAPTCHA ile nasıl güvenlik doğrulaması yapılır bunu göreceğiz formlarda. E, özellikle kendi sitemde kendi hazırlamış olduğum işte iki artı iki kaçtır gibi e, güvenlik uygulaması vardı. E, o uygulamalardan artık memnun kalmadığım için Google'ın hazırlamış olduğu reCAPTCHA sistemine, görmüş olduğunuz gibi ben robot değilim sistemine, güvenlik doğrulama sistemine geçtim. Ve bunu da ya bilmeyenler için nasıl e, yapılacağını göstermek amacıyla video hazırlayayım dedim. E, ne yapalım arkadaşlar? Derse geçelim hemen. Hemen Google'ın reCAPTCHA sitesine giriyoruz. Zaten burada tanıtımı olsun, e, kullanımı ile ilgili örnekler var. Buradan Get reCAPTCHA diyerek nasıl oluşturulacağı ile ilgili hemen geliyor arkadaşlar. Burada A P I bilgileri. Tabi bu sistemde kullanmış olduğum bilgi burada yer alıyor. Burada da Register a New site, e, bölümünden yeni site ekliyoruz. E, burada işte localhost'da çalışacağımız için buraya bir localhost yazdım. Tabi dilerseniz buraya e, benim gibi işte İbrahim Çevrük gibi e, hangi siteye ait olduğunu belirtmek için bir isim de girebilirsiniz. Domain bölümü önemli. Domain bölümüne de e, localhost'ta çalıştığımız için tabii ki de localhost yazacağız. Burada doğru bilgiyi girmezseniz, başka site adı girerseniz e, bu uygulama çalışmayabilir arkadaşlar. Böyle de sorunlar var. Hemen bunu zaten işareti geliyor ve hemen register diyerek diğer sayfaya geçiyoruz. Bu sayfada bize bakın ilk önce key bölümünde, anahtar bölümünde site key ve secret key diye iki tane key oluşturdu. Ve iki tane adım var. Birinci adımda H T M L bölümü ile ilgili yapılacak olan düzenlemeleri gösteriyor, uygulamaları. İkinci bölümde ise P H P ile, daha doğrusu A S P de olabilir tabi bu. Hangi sistemi kullanıyorsunuz onunla ilgili yapacağınız işlemleri gösteriyor. Burada da başka siteler ekleyebiliyorsunuz ya da silebiliyorsunuz. Tabi burada düzenleme alanı, e, bu forma ait. E, evet, adım adım gitmek gerekirse hemen biz de step birden, step one'dan başlayalım arkadaşlar. Adım bir ne diyor? İlk önce diyor ki H T M L şablonunuza e, kapattığınız olan head tagının üstüne diyor arkadaşlar bunu kopyala yapıştır yaparak alın diyor. Hemen ben direkt olarak ne yapacağım? Bu secret'i alacağım. Tabii bir H T M L e, şablonum olmadığı için de en üstte yazıp geçiyorum. İkinci bölüme geliyorum. Bu da diyor ki e, form alanında reCAPTCHA'nin çıkmasını istediğiniz bir alan varsa ki yani oraya yapıştırınız diyor. Demek ki benim bir form alanına ihtiyacım var. Hemen bir form oluşturuyorum. E, action böyle kalsın. Metot post olsun. Böyle gelelim. Hatta ops Gösterilmek amacıyla div, e, ne diyelim, adınız, soyadınız, böyle basit bir form göstermiş olalım. E, input text diyelim. E, adı diyelim buna da. Şurayı silelim. Evet. Daha sonra işte div oluşturalım ya da e, yani div oluşturalım. Ne olsun? Mesajınız olsun. Hemen div'i kapatalım. Buraya da text area diyelim. E, mesaj diyelim buraya. E, şunlara ihtiyacım yok. Silelim. Geçelim bunları. Ops. Evet. Şimdi arkadaşlar ben buraya da e, ne diyelim? Güvenlik doğrulaması diyelim. E, çıkmasını istediğim e, alan arkadaşlar, yani burada çıkmasını istiyorum ben. Div ya da e, input vesaire text area eklemiyorum arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyormuş? Buradaki kodu kopyalamam yeterli olacakmış. Kopyaladım, yapıştırırım arkadaşlar bu şekilde H T M L kodunu. Bu H T M L kodunda bakın burada data site key var. Buradaki data site key ile now next de aynı arkadaşlar. Yani buradaki değer buraya yazılmış durumda. Buradaki de P H P işlemimizde kullanacağımız kod. Bunu yazdım. Daha sonra e, dur bakalım ne yollayalım. Evet. Ya da işte veri yollayacağım. Butonu oluşturayım. Buraya da buton diyelim. E, formu yolla diyelim. Bu kadar basit bir form yapımız olsun. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Şu formu görmek gerekirse arkadaşlar şöyle bir yenileyelim sayfayı. Evet, bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi reCAPTCHA e, işlemimiz buraya geldi. E, reCAPTCHA anlatacağım için herhangi bir şekilde bir C S S kodlaması ya da diğerlerinin filtreleme işlemini yapmayacağım. E, evet, bu doğruymuş. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Biz bilgileri görmüş olduğunuz gibi gireceğiz. Ben robot değilim diyeceğiz. Formu yollayacağız. Buradan dönecek olan değer doğru mu, yanlış mı? Bunun kontrolünü P H P ile yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar o sayfaya dönelim. Birinci adımımızla ilgili işlemimiz bitti. Gelelim ikinci adıma. Diyor ki e, bununla ilgili bilgileri almak için e, ha, buradan dönecek olan değeri arkadaşlar, işte mesela biz post metodunu kullandık. Post metodu ile alacağımızda value değerinin bu olduğunu söylüyor. Oradan gelecek olan değerin. Daha sonra da e, şu aşağıdaki link yapısına bunları ekleyin ve sonucu alın demiş bize. Tabi burada e, bununla ilgili bir dokümasyon olduğunu söylüyor. Buraya da bakabilirsiniz ayrıca.
Evet, onun açılmasını bekleyelim. Evet, bakın burada da U R L ile bahsetmiş. Bunu kopyalayalım. Daha iyi bir şekilde göstermek için. Ne yapalım? P H P taglarımızı açalım hadi. Ee, ama hiç komik değil. Hemen şöyle bunu yazalım. Şu şekilde küçültecek olursak. Evet. Ne diyor? Bize demiş olduğu şey bunları alın, yollayın ve daha sonra sonuca ulaşın diyor. İlk önce bu link yapısını düzeltmem gerekecek. Ben bunu link diyeceğim. Ve, e, şöyle bakalım bakalım gidiyor gidiyor. Secret eşittir diyor ve burada duralım arkadaşlar. Şöyle yapalım tabii de. Şuraya kadarı, dur bakayım nereye kadar. Şuraya kadar olanı aldık arkadaşlar. Silebiliriz. Şimdi diyor ki secret. Secret'ım benim neredeydi arkadaşlar? Bir önceki sayfada şuradaki kodum. Ben bu kodu alıyorum. Hatta görmeniz için buna da seç diyelim. Şu şekilde daha düzgün bir şekilde olsun. Hemen ben bunun sonuna bunu ekliyorum arkadaşlar. Seç diye. Tekrar devam ediyorum. Ne diyor? Your secret dedi. Bunu yazdık. Response demiş. Buna ekliyorum. Response'nin ne olduğuna bakalım. Response diyor. E, he, yani şu değer diyor. Yani o neymiş arkadaşlar? Buradan alacağım şunun içeriği imiş. Hemen bu post işlemlerine geçelim. Mesela neymiş? Adı. Adı. Tabi. Post diyelim. Name ne arkadaşlar burada? Adi görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra mesaj değerim var. Mesaj kardeş. Ee, bakalım post. Burada neymiş? Mesajmış. Buraya da arkadaşlar ne diyelim? Güvenlik diyelim mesela. Güvenlik. Evet. Şunları şöyle yollayalım. Buraya ne yazmam gerekiyor? Burada herhangi bir şekilde name ismi yok. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? Burada belirtilen, e, değeri şunun içine yazıyorum. Yani buradan çıkacak olan sonucu ben bu şekilde isim, isim edilmiş yani önceden. Bunu alıyorum arkadaşlar. Güvenlik değerimi de ne yaptım? Aldım. Şimdi ne diyordu? Güvenlik değerinizi yollayın diyordu yani şurada. Hemen bu güvenlik alanını kopyaladım. Noktalar arasında yazdım. Ve link yapımı hala devam ediyorum. Ee, bunu yazdık. Yani şu yazmış olduğumuz yer burasıydı. İle işareti vardı tabii burada tekrar. Get ile yolladığımız için. Ve remote I P diyor. Remote I P yani kullanıcının I P'si eşittir dedi. Buraya da işte ya da buraya da şey yapalım. I P diyelim. Madem böyle devam ettik. Buraya geçelim. Evet. I P diyelim arkadaşlar. I P adresini bildiğiniz gibi nasıl alıyoruz arkadaşlar? E, hops server Remo remove A D R. Evet, bu şekilde e, aldıktan sonra arkadaşlar I P adresimizi de yazdık. E, secret I P, tamam. Evet, link yapısını da bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bana ne diyor? Dur bakalım bir. E, link yapısı, dur bakayım bununla bu aynı mı? Evet. Link yapısını oluşturduktan sonra e, şuraya dönelim. E, evet. Success bölümü olacakmış. Yani bunu gönderdikten sonra true ya da false diye bir success bölümü dönecekmiş. Daha sonra da eğer false ise error kodları, işte nerede hata varsa onlar opsiyonel olarak değişecekmiş. E, dört tane de e, şey varmış arkadaşlar. Hata kodu varmış. Yani bu hata kodlarını da göstermek istiyorsanız diye detaylandırmışlar. Tabi gerek yok. Doğru ya da yanlış bize yeterli şimdilik. E, ne yapmam gerekiyor? Öncelikle benim bu link yapısına bağlanmam gerekiyor. Tabi file get content ile bağlanacak değiliz bunun gibi gelişmiş bir e, şeye. Bunun için curl yapısını kullanacağız. E, benim her zaman kullandığım, işte geçen ders Instagram'da ya da curl dersleri altında kullandığım fonksiyonu kullanacağım. Tabi uzun sürmesin diye ben buraya yazdım önceden. Daha doğrusu bir önceki dersten arakladım. Bu fonksiyonu alıyorum arkadaşlar. Klasik bir curl fonksiyonudur. İşte bütün transferleri, işte transferi aç, gelen U R L'e bağlan vesaire vesaire diye. Buraya geldim arkadaşlar. İşte e, görmeniz açısından aslında direkt ben bağlanı linke bağlayabilirdim. Direkt ne yapalım? Bağlan diye ops, bir değişken oluşturalım. Eşittir diyelim ve bağlan yukarıdaki fonksiyonumu kullanıyorum. Onun için arkadaşlar link değerini yazıyorum. Şimdi ben bu link değerini yazdıktan sonra arkadaşlar dilersem print r ile çıkacak olan sonuçları ops, görebilirim. Hatta şöyle e, yazmak gerekirse daha düzgün bir şekilde size çıktı verebilmek için alabilirim. Şimdi ne yapmış oldum? Ben buradaki işlemlerim sonrasında kodlarımı hazırladım. Tabii e, şöyle bir şey yapalım. E, if diyelim, eğer bir post işlemi gerçekleştirilmişse bize bu kod bloğunu çalıştırsın. Yoksa aksi halde çalıştırması çok saçma olacaktır. Evet. Buraya dönelim. Sayfayı yeniledim arkadaşlar. Artık nedir? Benim kod bloğum şu an çalışır durumda. Ee, değerleri aldık vesaire vesaire. Tamam. Şimdi ben buraları dolduruyorum ki doldurmama gerek de yok. Ben robot değilim dedim. Ee, tabii bende şöyle bir şey olacaktır. Evet, tam bahsettiğim gibi. Normalde tıklattığınızda bir true işareti gelecektir ama ben çok e, dersten önce spamladığım için bir yerde hata verecek mi diye bunu görmek için spamladığım için artık bana böyle bir yazı sunuyor. Bunu girdim, doğrula diyorum. Bakın true geldi. Formu yolla diyorum. Bakın formu yolladığımda tabii bir yerde bir yanlış şey yazmışım. T, evet. Ve sir.
Ver. Evet, yanlış yazdığımdan dolayı e, success bölümü false döndü. Bir hata olduğunu söylüyor bana. Yani e, doğru değil diye döndü. Neden? Çünkü postu doğru düzgün yollayamadım arkadaşlar. Bu kadar beceriksizlik yaptım. Evet. Sayfayı yenilediğimde, yani doğrulama işlemini, yani burayı düzelttiğimde arkadaşlar success'ın true, yani buranın true döndüğünü söyledi. Ben formu boş yolluyorum şu an. Bakın success false, yani bunun boş olduğunu söyledi. Yanlış olduğunu söyledi. Bu şekilde ne yapmış oldum? Kontrol edebilmiş oldum. Ama şöyle bir şey var. Bakın parantez içlerinde geliyor. Bu süslü parantez içinde gelen veriye ben ulaşamam arkadaşlar. Bunu benim bir çözmem lazım. Atıyorum buna da kontrol diyelim. JSON decode hemen geldi kardeşimiz. Ve bağlanı buraya yazıyorum arkadaşlar. Kontrol bağlanı şuraya yazdığımda bakın artık array ifadesi haline geldi. Ve success bölümü sıfırlandı. Yani içinde hiçbir şey yok. Ben buraya doğru bir şekilde verileri gireyim. Hatta bunu girmeme hiç gerek yok ama ben robot değilim dedim arkadaşlar. Alacak mı şimdi? Almadı. Ee, ne dedi? <laughs> Hamburger, hamburger resimlerini seçin dedi. Yanında da örneği var dedi. Hamburger bu, bu. Ee, başka var mı? Yok herhalde. Doğrula dedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir doğrulama da size geliyor. Doğrulama işlemini geçtim. Şimdi formu yolla diyorum. Bakın success boş, yani yanlış. Yolla dedim. Bakın success değeri bir. Yani doğru olduğunu gösterir. bir zaten true, sıfır false demek anlamında P H P'de arkadaşlar. Yani benim bu güvenlik kodunu geçtiğimi söyledi. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Artık hani form işlemleriyle ilgili tabi database kayıtları falan yapmayacağım için direkt kontrollere geçiyorum. Atıyorum ee, ne yapalım? Hadi adı diyelim. Aslında şunların kontrollerini de yapalım. Adı eşittir eşitse boş ee, veya e, mesaj eşittir eşitse boş. Ne yapsın arkadaşlar? Echo boş alan bırakmayınız desin. Bla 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 işte. Else bölümünde ise eğer bu alanlar boş değilse, ki dikkatinizi çekecek bir şey daha var. Ben buraya işte d eşittir eşit değilse güvenlik diye bir şey kullanmadım. Bu arkadaşlar boş geçilmiyor zaten. Nasıl geçilmiyor? Ee, mesela ben robot değilim diyelim. Mesela şöyle bir değer geldi. Ben mesela buraya yanlış yazdım. Doğrula dediğimde bakın yanlış yazdığımı söyledi. Zaten boş geçemiyorum. Bakın doğrula butonu aktif değil. Bu aktif olmadığı için mesela ben böyle geçtiğimde de zaten success direkt sıfır oluyor. Bunun kontrolünü yapmamıza gerek yok. Diğer yerde de ise arkadaşlar boş kontrolü yaptıktan sonra e, güvenlik elemanından gelen değerin doğru mu yanlış mı olduğunu çözmek için arkadaşlar direkt zaten decode ettiğimiz için if diyorum. Burada arkadaşlar kontrol Evet. Kontrol. Evet. Kontrol değişkenini seçiyorum arkadaşlar. Bir ok çıkartıyorum. Bunları çıkartmamın sebebi e, gelen değerlerin obje olmasından dolayı. Ve ne diyorum arkadaşlar? Hatta yanlış yazmamak için şu içerideki success değerini kopyalıyorum. Hatta ben bu kontrol ifademi de bir parantez içine alsam olur yani. Bu eşittir eşitse mesela bir diyelim. Eğer bire eşitse nedir arkadaşlar? bire eşitse biraz önce de söylediğim gibi form gönderildi. Yani doğru anlamında. Else ile arkadaşlar echo e, ne diyelim, güvenlik doğrulaması yapınız diye bir uyarıda bulunalım arkadaşlar. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Evet, güvenlik doğrulaması yapınız dedi. Yani çünkü benim bunu yanlış girdiğimi söyledim ve form arkadaşlar veri tabanına gönderilmedi ya da herhangi bir şekilde işleme konulmadı. Ben şunları da dolduracağım artık çünkü bunların da kontrolünü yaptığım için. Ben robot değilim dedim. Sansu sağ olsun kolay şeyler geldi. Doğru dedi. Formu yolla diyorum arkadaşlar. Form gönderildi dedi. Yani güvenlik aşamasını doğru geçtim. Bunların da boş olmadığı için. Bunları ve bunu boş bırakayım. Bakın. Boş alan bırakmayınız dedi şu ikisi için. Bunu dolduruyorum tekrar. Formu yolla diyorum. Yani bunu takmadım. Güvenlik doğrulaması yapınız dedi arkadaşlar. Bunu doğruladıktan sonra ben ev, evet. Ne olacaktır? Form gönderilecektir. Yani bu şekilde Google'ın hazırlamış olduğu reCAPTCHA kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem daha bir hızlı bir şekilde oluşuyor hem de işte sitenizde oluşacak olan güvenlik e, sorunlarından kurtulmuş oluyorsunuz, spam mesajlarından. E, bu ders bu kadar olsun. Daha fazla uzatmak istemiyorum. E, bir sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.